Herkese merhaba. Bugün sizlere fotoğraf çekimi sırasında aynı ürünleri kullanarak fakat farklı şekillerde ve aynı dekoru kullanarak farklı şekillerde fotoğraf çekimini yaptığım yerin videosunu paylaşacağım. Kullanacağımız malzeme, ana malzememiz aslında tortilla lavaş şeklinde. Bunun birincisinde ilk yapacağımız fotoğraf çekiminde kullanacağımız lavaşımız külah şeklinde ortadan ikiye kesiyoruz ve külah şeklini veriyoruz. Daha sonra bunu 150 derece fırında kızartmak üzere üzerine yumurta sarısı ve susam serperek fırınımızda pişiriyoruz. Bu şekilde hazırladığımız lavaşlarımızı içerisine dereotuyla birlikte kornişon turşu, mısır arzuya göre isterseniz bu da konserve mısır ve tavuk parçalarımızı dizerek bunlardan güzel bir iç karışım elde ediyoruz. Bunu yoğurtla birlikte de sunabilirsiniz. Arzuya göre mayonez de kullanmak isterseniz mayonez de kullanabilirsiniz. Bu şekilde dediğimiz gibi hazırladığımız şeyleri, iç harcımızı tortilla hamurlarımızı da piştikten sonra ne yapıyoruz? Lavaşlarımızın içerisine bırakıyoruz. Ve birinci çekimde bu şekilde kullanıyoruz.